Şu Teknofest kalabalığını çekmem lazım. Bakar mısınız, her yer olabildiğince trafik. Hem araba olarak hem yaya olarak gitmekte gerçekten artık herkes zorlanıyor.
Her yer her yerde. Arabayı bıraktık yakınlarda.
Şuna baksana. Berbat halde. Yürüyoruz. Evet, şu kalabalıklığa bakar mısınız? Burada kaç? on bin, yirmi bin, belki bir milyon kişi var. Sence kaç kişi var burada? Azıcık dedikodu yapalım.
Şurada ya en az otuz bin var ama içeride de bir o kadar var ya.
Ben çok az bir rakam söylemişim. on yirmi binde, otuz, elli bin falan. İstanbul'un yüzde yirmisi burada net. Daha da gelmeye devam ediyor. Bir bu kadar içeride var ama şu arada basın yeri var ve ben oradan geçeceğim birazdan. <laughs> O yüzden size bir dakika sonra videoları gösteririz, değil mi?
Evet.
Çak. İşte bu. Şuna bak, hala akın akın geliyorlar. Sonunda büyük bir yığınla içeriye girmiş bulunmaktayız. Soldan kaçacağız. Evet. Ee, uçuşlar bittiği için uçuşları çekemiyoruz. Ama fuar gezintisi yaptıracağım size. H E S kodu falan gösterecekmişim şimdi. Hadi bakalım, çok öpüyoruz. Bay bay. Girişin ve çıkışın kalabalıklığını görür müsünüz? Bakar mısınız yani? Bayağı deli gibi bir yoğunluk. Öyle işte. Bir bu kadar da gelen var hala arkada. Helikopterler! Aa, ceketim dur. Ambulans benim için mi?
Bak scooter beni. Seversin sen.
Asla bir daha scooter mı, tövbeler olsun. Ben ona binmek istiyorum. Çok, aa, çok güzel. Şuna bakar mısın? <laughs> Çok iyi. Nereden çıkacak? Nereden çıkacak o? Evet, bir tanesi uçuyor. Gidiyor, gösteri yapacak galiba. Bir şey yapacak. Neyin içerisinde?
O uçan fotoğraf çektirdim.
Uçağın içinde fotoğraf mı çekiliyor? Hadi be, küfür edemem. Oha! Bu sıra bitmiyor yani.
Oha sıraya bak.
Şu komple şu sıra şöyle uçağın içine girip fotoğraf çekilmek için. Türk Hava Yolları'na çalışan bir tanıdık var mı?
Türk Hava Yolları'nın çalışan biri varsa videolarımı izleyen lütfen mesaj atsın. Şunun içinde veyahut da bir tık daha yakınında dışarıda fotoğraf çekilmek istiyorum.
Ya şuradan da içini görebiliriz ya. Girmeye gerek yok.
Amaç ona dokunmak ama. Türk Hava Yolları'nda varsa bir izleyen ya da tanıdık falan bir ulaştırın şu videonun bu kısmını da. Beni bir yakınlaştırsın, bir dokunayım be. Ne olur çocukluk hayalim benim. Pilot olmak lütfen. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Baksana aynen.
Çok iyi. Yapacak bir şey yok. Bu sırayı bekleyemeyiz. Yürü oradan.
Gel gel.
Evet biz şimdi bir yere gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Bu sırayı bekleyemeyiz. Çünkü rahat bir üç beş bin kişi de burada var.
Helikopterlere bak.
Yani değmez diye düşünüyorum. Helikopterlere bakınız. Ya yatarak mı uçuyor? Yerim onu, yan yan gidiyor. Aa. Hey! Çok tatlısın. Çok tatlı. Siz Suriyelilerin burada ne işi var acaba? Ben merak ediyorum. Ne anlıyorsunuz da geliyorsunuz? Ülkenize dönseniz de siz savaş uçağından kaçmadınız mı zaten? He? Savaştan kaçıp uçak görmeye geliyorsunuz. O da çok enteresan. Doğruyum, haklıyım. Kimse kusura bakmasın. Şunlar da benim ettiğim küfürleri duyuyor.
Geri geri uçuyor bak.
<gasps> Geri geri uçuyor.
Gel gel.
Türk askeri be, kurban olduklarım. Harikasınız. Tapıyorum size, hayranım size. Hadi kanki son bir gösteri daha. Çok iyiler.
Geliyor.
O da oradan geliyor, çok tatlılar. Yakınlaştırayım da azıcık insanlar da görebilsin. Kankisi de orada. Ne yapacak o bak, o çok yavaş, bu gidiyor.
Bak bir tane de İHA var burada.
Ha. Aa, yine paçama bastı. Kaçıyor mu lan o? Çok güzeller. Oha, havada asılı duruyorlar resmen. Bak bak. Oha, sen ne yaptın? Çok iyisin.
Birazcık da bizim önümüzde yaparsanız. Çok uğraşıyorum çekmek için.
Geldi.
Geliyor gönlümün efendisi. Kral. Aa, çok tatlılar. Şey gibi, Kız Kulesi de Galata Kulesi gibiler. Bir türlü birleşemiyorlar. Şu bizim önümüzde yapın birazcık da ya. O taraf ters kalıyor.
Anne nerede uçuyor? Orada insan mı izliyor ya?
İlerlememe gerek yok. Önü bana verdiğiniz için teşekkür ederim. Oha. Bak bak hareketlere bak. Oha! Çok güzel dönüyor.
Gel gir o araya, delikten bak işte delik. Geç sen de oradan.
Oha, döne döne. Çok iyi ya. <laughs> Harikasın. Oha, dokunmam lazım. Bakın ne buldum burada. Bak. Oha. Çok iyi. Keşke içi dolu olsaydı. Ne şekil şukul yapıyorsun lan? Sarhoşken ben de öyle kullanırım. Sarhoşken hepimiz pilotuz baba.
Çocukların birini en sonunda öldüreceğim yanlışlıkla. <laughs> Görmüyorum. Etrafa baktığım için görmüyorum. Son anda fark edip duruyorum sürekli. Aa, trailer. Bu şey Özlem Hanım'ın şeyi değil mi? Yok, o değilmiş, o marka değilmiş.
Karavan gibi.
Wow.
Bu da S, S, S dört yüz herhalde.
S sekiz yüz. Bakın Mercedes nasıl babası. Babalarının babası. Oha. Ama tırmanmanız pek doğru değil oraya da.
Evet, tekerlekleri geleceğimden daha parlak. Daha büyük.
<laughs> Çok iyi. Uçak gösterilerine yetişememek çok koydu ama.
Sıra beklemekten yetişemedim.
Evet.
Sahil güvenlik botu. Oha, yüz otuz beş beygir bir tanesi.
yüz otuz beş beygirmiş arkadaşlar bu.
iki yüz yetmiş beygir.
iki yüz yetmiş beygirmiş toplamda. Bu jandarma, bu da polis. Yok, o da jandarma, şu polis.
Jandarma polis kardeş.
Evet. Kilit derdim bana. Neyse, şarkı var, kapatıyorum, telif yerim. Bakın bir uçak daha buldum o ileride. Buralar böyle, hiçbir esprisi yok. Ben zaten şu görmüş olduğunuz paçaları tutmaktan ah takılıp duruyorum, yürüyemiyorum bir türlü. Hiçbir şey anlamadım bu hayattan. Aselsan hayallerim. Acayip mükemmel bir yer Aselsan hakikaten. Orada çalışan birinden duyduğum kadarıyla. Baya baya iyi bir ortam. Keşke yazılım stajımı ve geri kalan her şeyimi orada yapabilsem. Keşke. Bakalım. İşte yapay zeka okuyup tekrardan ilerleyen zamanlarda Aselsan'a girmeyi düşünüyor gibi bir şey var. Aa, şu robotu yapacağım ben de. İstediğim o robot yapmak. Bakınız. Buralarda böyle ne espri olduğunu anlamadığım şeyler var. Bak uçak değilmiş bu, helikoptermiş. Tehlike uzak dur. Durmuyor ama bak. Durmuyor ama ga. Tehlike uzak dur diyor. Ben diyorum ki durmuyorum be ya. Oo, burada bir tane var.
Çok iyi. <gasps> Ah, aşık oldum. Beni gömün bunun içine. Beni şunun içine gömün. Oha! Şunu da çekeyim. Bak o da polis. Ama beni şuna gömün. Ulan be. Askeri sınavına gireceğim. Bu sefer gireceğim. Hayalim zaten havacı olmaktı. Yazılım mazılım, YouTube, YouTube hiç umurumda değildi bunlar. Bunlar gibi gösteri yapmak istiyordum hep. Ha. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Şuraya geç bir fotoğrafını çek.
Çok güzel. Bir de buna bakın. Bayağı iyi. Merhaba. Sizi görünce hemen bir videoya çekeyim dedim de. <laughs> Kolay gelsin. Burası da içi fuar. Benim yıldızlarım çıkmadı değil mi? İyi, dursun. <laughs> Atom karıncalar çok tatlı bir isim.
Hoş geldiniz.
İyi günler. Olur, anlatabilirsin. Dinleyelim biz seninle.
Trafikte geçiş sistemi olan araçlar var biliyorsunuz. Biz sağlık öğrencisi olduğumuz için ambulansı baz aldık.
Evet.
Ama bu itfaiye de olabilir, herhangi bir askeri araç da olabilir. Sistemimizin yapılış aşaması şu şekilde. Trafik bacaklarının içinden geçen kablolar R F, R F I D kart okuyucumuzla birlikte Arduino kartımızla birleşiyor. Yaptığımız kodlamayı biz, e, Arduino kartında depoluyoruz. Biz bu sistemi maketimizin altına yerleştiriyoruz. R F I D kart okuyucumuz maketimizin altında bu bölgede.
Hı hı.
İleticisi ise altını gösterebilir misin? Ambulansın altına. İleticisi ise ambulansımızın altında. Ambulans kendi şeridinden ilerlerken ışığa belli bir mesafe yaklaştığı zaman ambulansın şeridi yeşil, geriye kalan şeritler kırmızı yanıyor. Bu şekilde daha güvenilir, daha hızlı bir şekilde ulaşması gereken yerlere ulaşıyor.
Geçiş üstü.
Çok mantıklı, çok güzel bir şey.
Ama gerçek hayatta bu şekilde değil, yapay zeka da eklenebilir. Ama gerçek hayatta biz H G S'leri biliyorsunuz.
Hı hı.
Işıklardan elli metre bu ç-, yükseltileri, yükseltilebilir, küçültülebilir. elli metre kadar geriye H G S sistemi gibi bir sistem geliştireceğiz. Bu sistemin yine yirmi beş ila elli metre kadar bir okuma kapasitesi var.
Işığı, e, ambulansımız, polis aracımız, itfaiyemiz ışığa yüz metre yaklaştığı zaman sistemimiz devreye girecek. Yeşil ışığımız yanacak, diğerleri kırmızıya dönecek.
Ki zaten artık arabalar elektrikli olduğu için büyük ihtimal böyle bir şeyin olması da çok yüksek ihtimalde yani.
Elektrikli olmasına gerek yok. H G S sisteminde çıkartmayla radyo frekansları kullanılıyor.
Hı hı.
Radyo frekanslarını
Ha, artık zaten şey devir oraya doğru gitmesi lazım. Belli şeylere öncelik verilmesi lazım artık.
aynen. Zaten ambulans şoförlerimiz de geldi buraya. Kendileri de böyle bir projenin gerçek hayata geçmesi için size dedi çok çok dua edeceğiz dedi.
Ay, çok güzel.
Gerçekten böyle bir şey istiyoruz biz dedi. Çünkü çok fazla bilinçsiz sürücüler var. Ambulansın önüne kırıp bir ton kazalara neden olabiliyorlar.
Arkasından giden.
Arkası, arkasından gidenlerin e, ayrı bir ayrıcalığı var ama mesela çok yakın akrabasıdır.
O onun dışında arkasından gidenleri varsayarsak.
Aynen. Işığa yakalanmamak için. Daha sonrasında bilinçsiz sürücülerimiz yüzüne ambulansın içinde birçok can kaybı da yaşanabiliyor.
<laughs> Doğru.
Biz bunun önüne geçebilmek için tasarladık bu projeyi.
Çok güzel yapmışsınız.
Çok sağ olun.
Aşırı derecede hani oturulup düşünülmüş böyle mantıklı bir şey bulmuşsunuz yani.
Emeğinize sağlık. Çok sağ olun.
Gerçekten çok güzel bir fikir.
Çok teşekkür ederiz.
Umarım kazanan siz olursunuz. İstediğiniz her şey olur.
İnşallah yarın açıklanıyor.
Dersiniz ki vay be hayal demiştik gerçek oldu deyip kazanırsınız umarım.
Yarın daha mı yoğun olacak burası?
Tek temennim o.
Ee, onu bilmiyorum. Bugün Cumhurbaşkanı falan geldi. O yüzden de bir kalabalıklık vardı.
Bir saatte girdik içeri.
Evet, Cumhurbaşkanı'nın geldiğini gördük.
Bizi
Uçakları kaçırdık ya F on altıları.
bizi aradılar böyle sabah. Burayı aradılar K dokuz köpekleriyle falan.
Oo.
Tabii canım.
Bu kadar korkacak ne var bilmiyorum da. Yani.
Yani çok beğeniliyor.
Umarım gönlünüzden geçen olur.
İnşallah. TÜBİTAK'ta da sergilenecek.
Oo, iyi güzelmiş.
Zaten Erasmus kapsamı altında geldi buralara kadar yurt dışından. O da bizim fikrimiz.
He.
Eğitimle yap yarat üretten. Yani projemiz inşallah iyi yerlere gelir.
Teşekkür ederim.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Biz de teşekkür ederiz.
Gönlünüzden gerçekten isteyip hissedin, o zaman olur.
İnşallah.
O zaman olur. Ben bayağı başarılı buldum. Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Çok güzel bir fikir. Acayip güzel bir fikir. Hiçbirini dinlemedim. Birçoğunu da dinlemem ama o çok dikkatimi çektiği için durup dinlemek istedim.
Yani can kurtarıyor.
Ambulansı görünce istem dışı bu ne olabilir ki deyip durup dinlemek istedim. Yani o hakikaten çok güzel bir şeydi. Başka böyle güzel bir fikir var mıdır acaba? Birçoğu yerinde değil zaten ama. İnşallah çocuğun dedikleri çıkmıştır videoda.
Ve bir şey söyleyeceğim. Arduino kartla yapıyor. Arduino'nun nasıl zor bir şey olduğunu ben biliyorum yazılımcı olarak. Helal olsun. O yüzden zaten gözüm açık böyle baktım çocuğa nasıl ya diye. Ha, bunların hepsi boş boş duruyor. TÜBİTAK'ta benim de ne projelerim vardı da üstüne kondular işte. Şu an milyonerdim. Şu an belki Elon Musk'la aynı salonda oturup kahve yudumluyordum. Ne hayallerim, nelerim nelerim, ne projelerim, hepsinin üstüne yattılar. Kayboldu dediler bana da. Neyse bir şey yok, geri dönelim o zaman. Şuradan da geri dönüp çıkalım o zaman. Orada yol varsa. Bu ne, güneş panelli araç mı? Onu ben düşünmüşüm, onun olması birazcık zor. Buradan o tarafa geçiş yok herhalde. Aralardan falan geçeceğiz. <laughs> Şunu alıp gidebiliyor muyuz? <laughs> Ay delireceğim. Çok iyi. Ad- İsimleri de çok güzel. Atom karıncalar. İsimleri çok tatlıydı. Atom karıncalar. K dokuzlarla falan aramışlar ya. Şaka gibi. İnsan uzağındakinden değil yakınındakinden korkmalı. Bence. Değil mi?
Evet.
İnsanın korkmak için bir sebebi olmalı. Ve uzağındakinden de yakınındakinden korkmalı. Tadam. Şimdi şu güzel mezelerle mis gibi ve ayranımızla mis gibi yemeğimizi yiyeceğiz. Video burada bitti. Çok öpüyorum. O zaman ben yemek yemeye gidiyorum. Bay bay.